Piyasalar hareketli, günü yarıladık. Sert dalgalanmalar var döviz kurunda. Bu konuları konuşmak istiyoruz aslında konumuzda. Bu piyasalardaki dalgalanmayı, nedenini, seyrini Piri Reis Üniversitesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Oral Erdoğan bizimle şu anda konuğumuz. Sayın Erdoğan, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler. Şimdi bu dalgalanmayı aslında biraz önce arkadaşımız da bahsetti ama sizden dinlemek isteriz açıkçası. Şöyle bahsetmek isterim. Şimdi BDDK'nın açıklamaları sonrasında 17.36'dan 16.50 liranın altına kadar geriledi. Sonra tekrar çıktı. Bu sabah geriledi, ardından yeniden üzerine çıktı. Öncelikle bu dalgalanmayı konuşalım istiyoruz. Neden böyle bir dalgalanma söz konusu? Nedeni ne?
Evet, nedeni son 7 aydır zaten ciddi bir süreç yaşanıyor. Döviz anlamında, ekonomik anlamda, finansal piyasalar anlamında. Şu son karara gelmeden önce de malumunuz dolar hızlı bir yeniden tırmanış sinyalleri de verdi. Ve herkes bir merak içerisinde, piyasada konuşmalar, dedikodular da artıyordu. İşte kimi onu bekliyor, kimi bunu bekliyor, kimi aniden acayip aşağı düşer derken bir büyük kesim yukarı gidecek şeklinde beklentiler. Yani yoğunluk vardı bu piyasa konuşmalar açısından diyorum bunu. Biz baktığımızda tabii Aralık'ta çok net kur korumalı mevduat ürünü tanıtıldığı sırada biliyorsunuz 18'leri aşmış iken 11,5-12'ye doğru hızla gerilemiş ama geçen güne kadar, haftaya kadar yeniden 18'e doğru bir dönüştü. O yüzden bir gerilim vardı. Yani siz de onu ifade ediyorsunuz aslında genel anlamda. Peki böyle bir atmosferde açıklanabilecek bir karar bekleniyordu diye düşünün. Bu o karar mıydı gibi bir algılama olduğunu düşünüyorum bir kere. Yani bu anlamda da o gün akşam bile sert bir tepkiyle aşağı bir gerileme hafif yaşandı. Nitekim pazartesi açılışla beraber biraz daha katılanlarla birlikte bir düşüşte gördük ama yeniden hafif yukarıyı galiba şu anda ekranda da siz vermiş olabilirsiniz. 16.70'lerin az üstüydü az önce baktığımda.
Hı hı.
Şimdi bir finans
Peki bundan sonra seyri nasıl olacak özellikle?
şöyle bakın. Şimdi bir kere şöyle bakalım. Finansal piyasa yorumu açısından baktığınızda devlet şöyle değerlendiriyor. Ya biz zaten bir döviz olayıyla uğraşıyoruz.
Hı hı.
Dövizin anormal çıkmasını istemiyoruz. Halk da istemiyor. Öte yandan biz enflasyonda zaten bir yüksekliğe maruz kaldık. Bunun düşmesiyle de uğraşırken dolar yeniden yukarı hareket yapıyor. Siz de kim yani birçok şirket de çok ciddi bir şekilde TL kredisi Gerek duyuyorsanız diyor, niye siz elinize fazladan döviz tutuyorsunuz gibi bir durum oldu. Bu konuya kim tabii ki netlik kazandırıyor? BDDK tarafı. Diyor ki sizin TL krediye ihtiyacınız olmadan dövizle durmanıza sıcak bakmıyoruz diyor bu kararıyla. Böyle olunca ne olacak? Herkesi bu etkilemiyor. Özellikle 26 Haziran'daki bu basın açıklamasında ayrıntıları var bunun. Oraya baktığınızda da özetinde şunu görüyoruz. Dövize çok ihtiyacı olmadan döviz pozisyonunda durup da yatırıma da o parayı döndürmeyenler TL piyasasından bir de kredi alıp da üstüne bir de dolar ya da döviz neyse almaya kalkarsa bu bizi rahatsız ediyor ülke ekonomisini. Bu anlamda biz buraya bir nebze dur diyoruz. Bu da çok sıkı bir anlamda da söylemiyoruz demek isteniyor. Çünkü 3 tane madde sayıyor, 3 şart. Bu 3 şartın 3'ünü birden oluşursa biz TL kredisini kısıtlıyoruz, yasaklıyoruz diyor.
Bu üç şarttan biraz bahsedebilir misiniz bu arada? Bir kez daha hatırlatmak adına.
Evet, 3 şart. Bir kere ben şimdi kendi karara göre söyleyeyim ki çok şey olmasın.
Hı hı.
Birinci şartın sağlanmaması halinde ikinci şart, ikinci şartın sağlanmaması halinde üçüncü şart diye sayıyor ama öncelikle 660 sayılı kanun hükmünde kararname ve ilgili düzenleme uyunca bağımsız denetime tabi bir şirket olması diyor. İkincisi şirketin yabancı para nakdi varlıklarının TL karşılığının 15 milyon liranın üzerinde olması diyor. Üçüncüsü de şirketin yabancı para nakdi varlıklarının TL karşılığının aktif toplamından veya son bir yıllık net satış hasılatından büyük olanının %10'u aşması diyor. Yani öyle bir ifade ediyor ki yani elinizde döviz tutuyorsunuz 15 milyon TL'nin karşılığı olan dolar ya da euro anlamında diyoruz, işte döviz anlamında fazlasını tutuyorsun bir, iki aynı anda bağımsız denetime tabi de bir şirketsin. Birinci maddeydi o. Üç, aktif toplamının veya son bir yıllık cironun %10'undan da fazla bu döviz ise, bu üçü birden oldu ise sen TL ile kredi alamayacaksın demiş oluyor.
Hı hı.
Şimdi bu bir de dördüncü var aslında, ben onu da ifade edeyim. Burada 4 diye yazmıyor ama dördüncü de bu üçü birden sağlanması dışında net döviz açık pozisyonunun varsa diyor, onun da süresi var tabii o döneme bakarak o döviz açık pozisyonun varsa da ben seni diyor ilk üçünden de muaf saymış olacağım. Yani sen o zaman TL kredisi alabilirsin diyecek. Yani dövize gerçekten döviz tutuyorsun ama sen hala geleceğe sari, özellikle 3 aylık dönemle kısıtlıyor bunu. Hala dövize ihtiyacı olan bir firma isen, bunu da raporlarla bana diyor kanıtlıyorsan o zaman sen TL kredisi alabilirsin demiş oluyor. Yani bunu anormal bir müdahale gibi ben genel anlamda değerlendirmiyorum bu durumu.
Hı hı.
Ancak Ancak tabii ki etkisi doların bir nebze düşmesine sebep olacaktır. Ama finansal kural olarak, ilke olarak ben BDDK'nın duruşu anlamında baktığımda ana amaç firmaların, kardeşim sen bir yatırım için ticaret faaliyeti sunmuşsun, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Sen döviz, fazladan döviz tutacağım da gelecekteki potansiyel döviz artışlarından para kazanacağım diye kurmadın ki bu işi. Faaliyet belirtmedin ki. Ben orada o zaman sana ona karışmıyorum ama TL benim bankalarımdan, denetlediğim bankalardan da gidip de sen TL kredi çekmeye kalkarsan da orada dur derim olmuş oluyor. Bu anlamda bunun sürekli uzun vadeli bir karar olduğunu tabii ki değerlendirmiyorum ama şu kısa gündemde finansal istikrar açısından pozitif yönleri de olduğunu görüyorum.
Peki çok az bir sürem kaldı. Bir de vatandaşlar açısından sormak isterim. Dolar ve altında ne bekliyoruz? Bu yükseliş, düşüş, malum sert dalgalanmalar derken etrafımdaki insanlar da arkadaşlar da özellikle soruyor ne yapmak gerekir diye. Yükselir mi, düşer mi, ne dersiniz?
Şimdi bu sadece bu karara odaklanıp dolar hızla düşer demek zor. Çünkü bu biraz önce dediğim gibi ana amacı yatırımın dışında döviz tutmaya yönelik talebi kesmekti. O yüzden yukarı yönlü ya da aşağı yönlü ana faktör burada değil diye düşünüyorum. Ana faktör olarak bizim aslında enflasyon tarafını kırmamız gerekiyor Türkiye olarak. Diğer tarafta Türkiye'de dahil dünyada enerji maliyetlerine yönelik ciddi bir gerilemeyi gözlemlememiz gerekiyor. Oralarda stres biraz daha devam ediyor görünüyor. Ama bu yaz döneminde Türkiye'nin ciddi bir döviz girişi sağladığını da değerlendirebiliyorum. Aslında genel trend şu hareket olmasaydı hafif yukarı yönlüydü dövizde. Bir nebze durdu gibi. Bunun etkilerini birkaç gün içerisinde gördükten sonra bir durulma, dengelenme oluşabiliyorsa ne ala. Ha, oluşamıyor ise onu yeniden değerlendirmem gerekiyor ki çıkabilir, inebilir diye iddialı konuşayım.
Peki.
Yani şu 3-4 gün bir durgunluk süreci olabilir.
Gözlemlemek gerekiyor anladığım kadarıyla.
Bir de enflasyon verisi açıklanacak. Onu da sizlerin ekranda da paylaşacaksınız. Onu bir göreceğiz. Haziran ayı enflasyon verisi çok önemli olacak diye değerlendiriyorum.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Oral Erdoğan bize bu bilgileri aktardığınız ve değerlendirmeleriniz için.